Hoş geldin. Bir şey içmek ister misin? Halide'ye kahve söyleyeyim mi?
Hayır, istemiyorum.
Cihan odasına çıktı. Terapi için hazır sanırım.
Dur tahmin edeyim. Bugün sıkı bir terapiye ihtiyacı var değil mi Gülfem?
Evet. İyi geleceğini düşünüyorum. İzninle. Benim birkaç işim var.
Ömer'le neden evlendin?
Bu sorgulayıcı üslubu mesleğine de tarzına da hiç yakıştıramadım Onur. Açıkçası özel hayatımla, evliliğimle ilgili kendimi sana hesap vermek zorunda hissetmiyorum ben.
Sen kendini kandırıyorsun. Kendini kandırma Gülfem. Sen bana bir açıklama borçlu olduğunun farkındasın ve bu yüzden gergin görünüyorsun.
Bu ne hal? Karşımda sen mi varsın yoksa kendini kandırılmış hisseden toy bir delikanlı mı?
Kendimi kandırılmış hissetmiyorum. Kendimi yanılmış hissediyorum. Nikah şahidiniz olmak zorunda kaldığım geceden beri kendime hep aynı şeyi soruyorum. Ben nasıl oldu da bu kadar yanıldım?
Evet, şahitlik meselesi yüzünden üzgünüm. Ben de Ömer'in ne düşündüğünü o an anladım. Hiç şık olmadı. Farkındayım.
Şık. Şık ha? <clears throat> Kelimeleri ne kadar da özenle seçiyorsun. Bana söyler misin Gülfem? Ben nasıl oldu da bu kadar yanıldım?
Bir kadının bakışları, gülüşü, dokunuşuyla ilgili nasıl oldu da bu kadar yanıldım? Hadi. Hadi söyle. Yanıldın de. Her şeyi, bakışlarımı, gülüşümü, sabaha kadar konuştuğumuz her şeyi yanlış anladın de. Hadi.
Üzgünüm. Ben herhangi bir kadın değilim. Ben Gülfem Sipahi'yim.
Gülfem Sipahi. Evet. Görüyorum Gülfem. Kim olduğunu görebiliyorum.